Tabii ki
Açsana kapıyı lan. Çabuk ol ve bize yemek getir. Açlıktan ölüyoruz. Merhaba arkadaşlar, İKRANIN kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Brookhaven hikayelerindeyiz ve Yiğit'in evine gideceğiz. Yiğit'in evini çok merak ettik. Bizi şu anda arabayla almaya geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bizim karakterler de kafayı yedi artık. O yüzden hemen ne yapıyoruz? Bunları bir durduruyoruz.
Tabii ki de. Baba ben 2'yi yaptım.
Evet, şimdi Yiğit geldi arkadaşlar. Yiğit'in çok güzel bir arabası var. Video çekiyorum diyor. Vay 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 vay. Yiğit de video çekiyormuş arkadaşlar. Hemen onun arabasına biniyoruz.
İyi. Arkaya bindim ben.
Ha, arka iyi de ben binemedim arabaya. Nasıl olacak?
İyi binebilirsin.
İyi, binemiyorum.
Ama öne binmiyorsun çünkü. Öne başka birisi binmiş.
Tamam, öne başka. Ha. Benim hemen binmem. Ha, bindim arkadaşlar.
Bindim.
Çok şükür binebildik. Ha, bir tane ufak bicirik bir kız varmış. Arabanın içine binmiş ve biz görmüyorduk şu anda. Yiğit arkadaşlar, gördüğünüz gibi Yiğit'in arabaya bindik ve çok güzel sürüyor ha bu arada.
Ben de arkaya bindim.
İkra da arabanın arkasında geliyor ama çok tehlikeli bir iş yapıyor. Neyse ki Allah'tan etrafta trafik polisi falan yok. Cezamızı yemeyeceğiz. No 15'e gelecektik. Yiğit'in evi neresi? Oo, Yiğit Pro geldik. Buraya kendine ev yapmış. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın burada Yiğit'in hemen ismi yazıyor ve oha, ha, Yiğit kendi evini daha yeni keşfediyor şu an, şey pardon yeni yaptırıyor burada.
Ben yapayım.
Kendisi buraya uğramadığı için Maxim 67 977 ne burası?
Ben
Neresi? Nerede senin evin?
evim burası.
Tamam, İkra da hemen karşısında bir tane ev yaptırmış. Evler aynı mı bu arada?
Değil.
Yok değil. İkra, ooo. Yiğit garaja arabasını koydu arkadaşlar. Bizi de evin dışında bıraktı. Bak buradan da kapısını açtı. Buradan da kapısını açtı arkadaşlar.
Benim evimin duvarları mor mor.
Aa, İkra'nın evi de çok güzel. Yeni İkra buraya bir tane daha ev aldı. Yoksa İkra sen çok fazla para kazanıp kendine bir tane daha mı ev aldın?
Evet.
Şaka yapıyorsun.
Sen gel istersen benim evime misafir ol.
Bir dakika, önce bir Yiğit'in şu tatlı evini bir gezelim. Bak Yiğit kendine bir tane de yanına omzuna bir tane ufak çocuk almış. Onunla evet arkadaşlar, Yiğit bir anda resmileşti. Takım elbisesini giydi. Ve güzel bir adam oldu. Çok zaten güzeldi.
Bak senin için evimi masmavi yaptım.
Şimdi daha güzel oldu. Öyle mi? Bir dakika gel sen de buraya gel. Yiğit'in evini bir gezelim. Ondan sonra senin evine de bakarız.
Tam bir gidelim sonra bakarız. Ne olacak?
Tamam peki.
Tabii.
Arkadaşlar Yiğit şimdi eşofmanlarını giydi. Bize rahat bir şekilde evini Neye?
Şey kapalı, şey kapalı. Kilit.
Ha, Yiğit kapıyı aç, hemen o gelsin içeri.
Geldim.
Gel tamam. Arkadaşlar Yiğit'in de burada çok güzel bir ünitesi var ve evini güzel böyle koltuk takımı yaptırmış.
Yemek ben burada.
Yiğit sen ona bir yemek.
Diyorum ya.
Ben de yemek bekliyorum. Yemek bekliyorum. Bize yemek ver, sana para vereceğiz hadi. Para vereceğiz. Para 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 para.
Ben gideceğim, sen bir olursa para vereceğim.
Oo, İkra bir çuval parayla geldi arkadaşlar. Ben hemen hızlı bir şekilde şöyle şuradan bir şey yiyebiliyor muyuz? Aa, yiyebiliyoruz. Bak burada elma varmış. İkra. Al sen de elmayı al.
Ben
Al. Al al al.
yeşil elma ver.
Al sen kırmızı elmaya. Ben de şöyle evi bir turlayayım, hemen geliyorum.
Arkadaşlar üst kata çıktı. Yiğit hemen üst katta karşımıza şöyle bir tane ufak bir güzel bir dekor yapıp üzerine bir tane saksılı çiçek yaptırmış.
Eğlence.
Ve Yiğit'in burada bir yatak odası var.
Benim yüzüm timsah yüzü.
Oo, yatak odasının arka tarafında da oha bir dakika.
Benim yüzüm timsah yüzü.
Bir dakika. Şimdi arkadaşlar lavaboya girdik. Burası Yiğit'in lavabosu ve
Oradan benim evim gözüküyor.
evet gelmişken şurada bir ihtiyacımız, oh, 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 karşıladık. Hemen çıkalım şurada arkadaşlar. Şurada elimizi yıkayalım.
Oy.
Elimizde yıkadıktan sonra güzel bir şekilde köpüklüyoruz ve köpük.
O ne? Burası ki.
Burada Yiğit'in tişörtlerim var ya. Bu Yiğit buraya ne yapmış? Tişört koymuş. Yedek tişört koymuş. Burası güzelmiş.
Baba bir aşağı insene.
Hemen geliyorum, bir dakika dur. Şu üst katı bir turlayayım hemen kısaca. Bakacağım şimdi. Oo evet arkadaşlar, burada bir tane daha yatak odası var.
Baba ben neredeyim, beni bulmaya çalış.
Sonra bulacağım, bekle geliyorum, bekle. Şuralara bir bakayım hemen. Yiğit'in burada gene iki tane ranzası var. Misafir için ranza yaptırmış buraya. Burası gene ayrı bir ebeveyn mi?
<laughs> Beni bulamayacaksın.
Yo.
Ama telefona bakmadan.
Bir dakika dur. Şimdi arkadaşlar İkra kesin içeride bir aşağıda bir yere saklandı. Onu bulmaya çalışacağım. Bakayım nereye saklandı.
Ama telefonuma bakmadan bulacaksın.
Nasıl yani telefonla bakma.
Evet, telefona bakmadan.
Şimdi bulacağım seni, bir dakika.
Garaj orası.
Tam belki garajdasındır ya da dur bakayım şuradasındır.
Değil mi? <laughs>
Evet arkadaşlar buldum.
Ama ben aslında bir timsahım, seni de ısırabilirim.
Binanın kilerine gelmiş bir.
Isıracağım seni, ısıracağım seni. Ham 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 ham.
Kaç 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 kaç. Evet bir dakika, şimdi Yiğit bize burada bir yemek veremedi şu anda çünkü onunla iletişime geçemiyoruz normal.
<laughs> Hadi gel şimdi benim evime geçelim.
Evet. Şimdi bir dakika geçeceğiz ama önce şunu bir, şu çocuğu ben bir taşıyayım bir dakika. Gel bakayım sen buraya. Gel bakayım bebeğim. Benim bebeğim. Hadi kapıyı aç, kapıyı aç Yiğit, kapıyı aç.
Çocuğum kapıyı aç. Çocuğum kapıyı aç.
Yiğit kapıyı aç, kapıyı.
Kapıyı aç le.
Kapıyı aç, kapıyı. Kapıyı aç, çıkamıyoruz, kapıyı aç. Açsana kapıyı lan.
Kapıyı aç le.
<laughs> Lan kapıyı açsana bizi.
Aç kapıyı.
Heh, aç aç aç. Aa ben çıkmıştım biraz önce. Açtı kapattı bak.
Ya ben çıkamıyorum. Ya Yiğit ya, ben kendi ışınlanma gücümle gidiyorum.
Yiğit ya yapma. Gittin mi?
Hı?
Ben gidemiyorum.
Baba çünkü ben ev aldım ya.
Bir dakika ben hemen şuradan yazayım ona.
Ev aldım ya. Ya kapıyı aç ya. Aç aç da aç aç da aç da.
Tamam dur dur dur, sakin ol bir dakika.
Çabuk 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 çabuk.
Ha, açtı. Evet arkadaşlar şimdi İkra'nın evine giriyoruz. İkra'nın kapısı kilitli. Kapıyı açar mısın acaba?
Tabii ki de açarım.
Arkadaşlar bu arada İkra'yı ikinci evimizi aldık. Aa zile bak bir dakika. Ha, ziline basıyoruz ve evet arkadaşlar şimdi İkra'nın mutfağına geldik ve oturduk şuraya, yemek bekliyoruz.
Yesene.
Hadi bakalım bize yemek getir. Çabuk ol ve bize yemek getir. Açlıktan ölüyoruz. Kaçtır ev geziyoruz. Ev ev dolaşıyoruz ve kimse bize yemek getirmiyor şu anda.
Bugün tavuk yemeği var.
Evet önümüze getirirsen seviniriz. Teşekkürler efendim.
Ye çocuğum ye ye.
Teşekkür.
Ye çocuğum.
Teşekkür ederim. Ama ben bunu yiyemiyorum. Nasıl yiyeceğim? Masaya bıraktın sen bunu, ben bunu yiyemiyorum.
Elini yapacaksın.
Yiyemiyorum.
Yok, emekleyerek yiyeceksin çocuğum. Benim yemeklerim öyle yeniliyor.
Emekleyerek mi?
Evet.
Abi emekleyerek yemek mi yenir ya?
Böyle yiyeceksin çocuğum, böyle yiyeceksin. Bak.
Nasıl?
Bak şimdi. Bak bak. Göstereyim. Tamam mı? Göstereyim.
Bak böyle yiyeceksin. Böyle yiyeceksin.
Bir dakika.
Böyle. Böyle yiyeceksin. Şunu da şunu. Öyle yiyeceksin çocuğum, tamam mı?
Böyle mi?
Evet öyle yiyeceksin.
Ya böyle yemek mi yenir? Ben yemeği nasıl göreceğim böyle? Emekleyerek yemek mi yenir ya? Evin içinde bizi böyle dolandırıyorsun.
Çocuğum ne?
Gidiyorum şu anda.
Zıpla.
İyi de yani zıpla diyorsun da ben bununla nasıl yemek yiyeceğim böyle? Baksana sandalyenin altında kaldım ya.
Çocuğum zıpla işte.
Masanın üzerinde böyle mi yiyeceğim?
Evet. Yiyorsun çocuğum işte.
Ya yiyemiyorum.
Çocuğum yanında durmuyorsun ki yes.
Ha böyle böyle yiyeceğim yemeği. Ya çok saçma, böyle yemek mi yenir ya?
Benim yemeklerim öyle yeniyor.
Ya arkadaşlar gördüğünüz gibi İkra bize şu anda resmen rezillikle yemek yediriyor.
Çok çalı. Çık o zaman.
Böyle yemek mi yenir ya?
Çık o zaman. Ne yapayım çocuğum yani ben? Sana gideyim bir çanta dolusu para mı vereyim?
Ya ben para istemiyorum. Para istemiyorum, para.
Ne olursun bana ne?
Neyse bari biz Yiğit'in evinden aldığımız elma ile idare edelim arkadaşlar.
Elmamı bitirdim. Yani ben gideyim ikinci odamda keyif yapayım anne.
Elmamızı yiyelim. Ya keyif yapacaksın da bizi niye o zaman evine çağırıyorsun? Bizi tanıtmak için falan çağırıyorsun.
Gel. Gel.
Ya geliyorum da.
Burada benim neyim var? Kasam var.
Aç bakayım kasayı.
Açmışım.
Bakayım bakayım içinde ne var? Yoksa içinde yemek mi saklıyorsun? Hop. <laughs> İçinden para aldım.
Ya baba ya.
Para aldım, para aldım.
Çal, soygun var, soygun var. Polise gelin, soygun var.
Hemen buradan çıkmam lazım.
Burada yakışıklı güvenlik var, sen biliyor musun?
Nerede?
Arkamda. <laughs>
İkracığım bizi hemen buradan çıkarır mısın?
Kapıyı, parayı ver. Ver parayı.
Ben şimdi yukarıda camdan aşağı atlayayım da sen gör.
Atlayamaz.
Atlayacağım.
Cam açık değil.
Bak burada şey var.
Ne?
Bekle, nerede o? Hop. Hemen ne yapayım? Ben de o zaman ışınlanayım mı?
Evin yok ki.
Olsun. Reset atıp Brookhaven'a gidelim.
Git. Tamam çıkartıyorum, gel çıkartıyorum. Açtım kapıyı, gel.
Evet arkadaşlar buradan hemen kaçtık. Atla Yiğit, atla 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 atla. Buradan hızlı bir şekilde gidelim mi?
Çocuğum sizi yakalayamayacağımı mı sanıyorsunuz?
Evet sen bizi yakalayamayacaksın.
Benim polis polis.
Ben yakalayamayacaksın bizi, yakalayamayacaksın.
Keşke kaçmasaydım. Polis polis arabası polis polis.
Evet arkadaşlar Brookhaven
Geldim. Polis geliyor, polis geliyor. Herkes tutuklarsa polis.
<laughs> herkes tutuklansın, herkes tutuklansın.
Polis geliyor, polis geliyor, polis.
Evet arkadaşlar şimdi biz hızlı bir şekilde arabamızı böyle polis karakolunun önüne bırakıyoruz.
Polis geliyor, polis geliyor, polis geliyor. Tutuk.
Polis karak, evet buraya atla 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 çabuk çabuk.
Dursun. Polis geliyor, polis geliyor, polis geliyor.
Kim bu polis?
İkra.
Kim bu polis? Kaç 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 kaç.
İkra.
Evet arkadaşlar ilk karşıdan geliyor, biz hızlı bir şekilde kaçalım. Polis arabası olmuş gerçekten, polis arabasını almış gelmiş ya da bizi polise ihbar etmiş arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olup videolarıma like atmayı unutmazsanız seviniriz.
Gel buraya.
Bakalım beni bulabilecek mi İkra?
Gel buraya, ben seni oradan bulurum ki.
Beni bulamayacaksın, bulamayacaksın, bulamayacaksın şu anda, bulamayacaksın, bulamayacaksın, bulamayacaksın.
Ha bulamam ha. Çık lan.
Neredeyim ben şu anda?
Nerede misin? O ne?
Neredeyim? Neredeyim?
Göster be.
Bulamayacaksın, bulamayacaksın, bulamayacaksın.
Bulurum, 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 bulurum.
Hadi bul bakayım şimdi, bul bakayım, bul bakayım neredeyim, bul bakayım neredeyim.
Burada bir yer.
Hayır orada değilim.
Bari Bari sıcak soğuk gibi yap.
Hayır, sıcak soğuk yapamam ve indim. Şu anda caddede koşuyorum arkadaşlar.
Ya.
Mecburum burada koşmaya şu anda.
Ya. Haksızlık.
Niye haksızlık?
Burada bir yerlerdesin.
Evet, şu anda koşuyorum.
Dur dur. Neredesin?
Bak neredeyim.
Gördüm. Tutukladım tutukladım tutukladım.
Ay arkadaşlar ilk yakalamaz.
Yakaladım yakaladım. Baba yakaladım, tutuklama, yakaladım artık.
Evet arkadaşlar, hemen ne yapıyoruz? Dans moduna geçiyoruz.
Hayır, tutukladım seni. Gel buraya.
De gör şeki şekira.
Görüyorum da rahatsın çocuğum.
Evet, bir tane araba geldi. Ben bu arabayla kaçmak istiyorum şu anda. Hemen kaç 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 kaç.
Gel.
Lan arabayı kaybetti adam.
Hırsız var.
Arabayı kaybetti.
Hırsız var, hırsız var.
Ben hırsızlık yapmadım. Ben hırsızlık yapmadım.
Gitti. Hayır, benim evimde şeyleri çaldın.
<laughs>
Al, tutukladım seni. Tutukladım. Şöyle şöyle.
Ellerimi kaldırdım.
Benimle hemen karakola geliyorsun. Çabuk. Yürü.
Ne taraftayız?
Yürü. Çabuk. Çabuk. Yürü. Tutuklusun.
Arkadaşlar Yiğit'in evine bakacağız derken İkra'nın evindeki kasasından biraz dolar aldım.
Seni nasıl alacağım biliyorum. Dur. Dur. Gel.
İkra da beni şimdi karakola götürüyor, şikayet edecek.
Gel. Gel. Kabul et. Kabul et.
Evet arkadaşlar, hem ters kelepçe yapıp hem de beni kucağında götüren bir kızım var. Teşekkür ederim. Buraya teslim etmeyeceksin beni herhalde.
İn. Çabuk in. İn. Dur. Dur. Gir şuraya. Gir. Kal burada.
Allah, İkra beni vurdu. Bari kelepçeleri çıkartsaydın ya. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Çıkardı sağ olsun.
Polis kıyafet, karakol kıyafetini giy çabuk. Geliyor.
Neyse ben şurada korkudan altıma sıçayım. <laughs>
Gel. Gel buraya, seni sorguya alıyorum. Kabul et.
Sorguya alamayacaksın.
Kabul et.
Sorguya alamayacaksın.
Kabul et. Ya baba ya.
Hayır, ben kaçıyorum.
Ama zengin oldun.
Artık karakolda kaçarım. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmazsanız seviniriz. Görüşürüz.